Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Erdoğan da çağrıda bulunmuştu. ABD'den ilk açıklama geldi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matt Miller, New York'ta Türk evine yönelik saldırıyı kınayarak Dışişleri Bakanlığı Diplomatik Güvenlik Hizmetlerinin yerel kolluk makamlarıyla saldırıyı soruşturduğunu açıkladı. Günlük basın toplantısında konuşan Miller, Türk evine yönelik saldırıya ilişkin bir soruya verdiği yanıtında New York'taki Türk evine yönelik vandalizm haberlerini gördük. Dışişleri Bakanlığı'nın diplomatik güvenlik hizmetleri soruşturma konusunda yerel kolluk makamlarıyla çalışıyor. ABD'de suç olan diplomatik misyonlara yönelik şiddeti ve vandalizmi kınıyoruz dedi. Anadolu Ajansı'nın haberine göre sözcü Miller, konuya ilişkin diğer soruları New York Polis Departmanı'na yönlendirdi. Saldırıyla ilgili konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, "Bunlar katillere yolu açarak yardımcı oldular. Söz konusu Müslümanın, Türk'ün hayatı olunca müdahale etmek yerine üç maymunu oynuyorlar. Bugün de terör örgütlerine kol kanat gererek değişen hiçbir şeyin olmadığını ortaya koyuyorlar. Avrupa'da PKK baktı iş kötüye gidiyor, seçmenlere saldırmaya başladı. Yetmedi, ABD'de Türk evine saldırdılar. Hani siz demokrattınız? Biz de buradan ABD'nin emniyet güçlerine şunu demeyecek miyiz? Hemen şimdi bu teröristi bulmanız lazım. Gereğini de yapmanız lazım. Benzer bir durum Türkiye'de yaşansa ne yapacaksınız? Yarın herhangi bir yerde milletimizin başına bir şey gelse emin olun bunlar farklı davranmayacaklar. Biz gereği neyse yapmaya hazırız" ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.